Saat sabahın 8'i, 7.30-8 gibi ve ben antrenmana çıktım. Ve antrenmana çıkarken de şunu düşündüm. Dedim ki ben antrenman yapıyorsam yeni spora başlamak isteyen arkadaşlarım da yapmak ister ve size göre bir program ayarladım. Program full body tarzında olacak. Yani bütün vücudumuzu çalıştıracağımız şekilde olacak. Bir de arkadaşlar şuna değinmek istiyorum. Harika programı arayan birçok insan var fakat harika program diye bir şey yoktur. Siz önemli olan ilk başta eyleme geçtiğiniz program en iyi programdır. Çünkü çok fazla soru alıyorum, işte şu program daha iyidir, bu program daha iyidir ya da şunu yaparsam daha mı kötü olur benim için vesaire gibisinden çok fazla sorular alıyorum. Arkadaşlar herhangi bir program bulup başlamaya özen gösterin. Kendiniz yapın en kötü. Yani günde 100 tane şınav çekmeye çalışabilirsiniz ya da işte yürüyüşe çıkabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir olay. Ondan ötürü çok fazla kafanızı yormanıza ve motivasyonunuzu kaybetmenize gerek yok. Çünkü insan aradıkça daha çok arıyor vesaire. Sonrasında bir program da bulamıyor ve antrenmanlara da başlayamıyor. Şimdi ben size ilk başladığım zamanlardaki rutin programlarımdan bir tanesini vereceğim. Bunu bu arada hani videoyu dışarıda çekiyorum ama bu programı evde de uygulayabilirsiniz. Hareketlerin nasıl yapıldığıyla alakalı vesaire size bilgiler vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi programa geçmeden önce size şunu belirtmek istiyorum. Spora başlamadan önce vücut ölçülerinizi almanız gerekiyor. Yani bundan önceki videolarımda belki görmüşsünüzdür, işte bir aylık değişim vesaire, bunu kartlarda da paylaşacağım. Boğaz ölçüsü, yani Adem elmasının üst kısmından mezureyle ölçüyoruz. Sonrasında kol kısmının en büyük olan yerinden ölçüyoruz kolumuzu sıkarak. Sonrasında da göğüs ucumuzun iki parmak üzerinden göğüs ölçümüzü alıyoruz. Bir de göbek deliğimizin üzerinden de bel ölçümüzü alıyoruz. Bunu almamız neden önemli? Şundan ötürü, ilerleyen zamanlarda ölçülerinizi kontrol ettiğiniz zaman hem motivasyonunuz artacaktır hem bilinçli bir şekilde hareket etmiş olacaksınız ve antrenman volümünüzü de ona göre belirlemiş olacaksınız. Ondan ötürü vücut ölçülerini almamız çok önemli. Vücut ölçülerini aldıktan sonra antrenman programına başlıyoruz. Ve dediğim gibi gitgide antrenman programını arttırmamız mı gerekiyor vesaire, ölçülerimizi takip ederek daha bilinçli, basit ve uygulanabilir mantıkla ilerliyoruz. Amacımız çok fazla kendimizi boğmadan, sıkmadan ufak tefek antrenman rutinleriyle bir şekilde spora başlamak arkadaşlar. Böyle işte çok ağır diyetlere, ondan sonra büyük oruçlara, işte ketojenik diyetler bilmem nelere çok fazla girişmemenizi tavsiye ederim ilk başta. Çünkü ilerleyen zamanlarda hani sizi bir anda zora sokmak motivasyonunuzu felaket bir şekilde düşürür.
Yani şöyle söyleyeyim size, mesela spor salonuna gittiniz ve antrenmana başlayacaksınız. Antrenörünüz sizi bir anda 100 kilonun altına sokarsa ne olur? Sakatlanırsınız, istemediğiniz şeyler olabilir, işte bir dahaki antrenmana gelmek istemezsiniz. Ama ilk baştan böyle ufak ufak ritüellerle başlarsanız sizin için daha etkili ve daha sağlam adımlarla ilerlemiş olursunuz. Konuşamadım. Ne kadar set yaptım, kaç tekrar yaptım vesaire, bununla fazla kafanızı yormayın. Çünkü vücudunuzun limitini siz bilirsiniz. Kendi programınızı kendiniz yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, ben 20 tekrardan sonra vücudum yorulmaya başlıyorsa ben onun üstüne 5 koymaya çalışırım. Ama bu sizdeki limit farklıdır. Yani siz 6 tekrar yapabilirsiniz ya da 3 tekrar çıkartabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Kendi programınızı kendi vücudunuza göre yapın ve tekrarları, sayıları, setleri tamamen kendi limitinize göre ayarlamaya çalışın. Benim göstereceğim hareketler temel hareketler ve bu hareketleri ne kadar çok tekrarlarını arttırırsanız, yani limitinizin üstüne çıkarsanız gün geçtikçe, illa aynı günün içinde olmak zorunda da değil. Yani kendinize üstüne 1-2 tekrar, 1-2 tekrar, işte 5 tekrar daha fazla koyarsanız işte gelişimi o zaman kaydetmeye başlarsınız. Beni tatmin eden set tekrarlar 3 ila 5 set, 20 tekrar, işte 25 tekrar. Bunların üzerine çıkmaya çalışıyorum. Siz de bu şekilde kendinize göre bir program, set, tekrar aralığı yaratabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız hareketin adı şınav hareketi. Şınav hareketini yaparken vücudumuzun stabilizasyonuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ondan ötürü size detaylı bir şekilde anlatıyorum. Ellerimizi omuz genişliğinde açıyoruz. Kalçamızı sıkıyoruz. Ve kollarımızı yana doğru kırmıyoruz. Yani şu şekilde değil. Karnımıza doğru şu şekilde kırıyoruz. İniyoruz aşağıya. Ve sonrasında göğsümüz yere değince tekrardan kalkıyoruz. Buna dikkat etmemiz gereken şey şu. Göğsümüz yere değecek. Ayrıyetten aşağıya doğru inerken nefes alacağız. Yukarı doğru çıkarken de nefes vereceğiz. Şınavı bu şekilde yapamıyorsak onun yerine şunu da yapabiliriz. Dizlerimiz yerde de yapabiliriz şu şekilde. Dizleri yere koyuyoruz. Kollar yine omuz genişliğinde. Tekrar aşağıya göğüs değdiriyoruz, kalkıyoruz.
Bunda bacaklarımız yere paralel olacak birazcık. Çünkü vücudumuzun denge merkezini biraz daha ileri vermemiz lazım. Çünkü göğüs çalıştığımız için. Hani şu değil. İleri doğru. Bu şekilde. Hareketimizin adı da Diamond Push-Up. Bu harekette elmas şınav deniyor diğer adıyla. Ellerimizi birleştiriyoruz. Dediğim gibi kollar yine geriye doğru. Bu şekilde. Normal seviyesi de bu şekilde. Nefes veriyoruz, nefes alıyoruz. Şimdi omuz hareketini göstereceğim. Bunu da vücut ağırlığıyla yapıyoruz. Kafamızı yere değdirmeye çalışıyoruz. Ve kollarımızı yine yana kırmıyoruz. Buraya doğru. Eğer hareketi zorlaştırmak istersek bacaklarımızı biraz daha birleştirelim. Eğer çok zor geliyorsa da ayakları uzatın. Bu şekilde. Bir sonraki hareketimizin adı da back extension hareketi. Back extension hareketinde scapula yani kürek kemiklerimizi birleştirmeye çalışıyoruz. Bu harekette de sırt kaslarımız aktif oluyor. Yüzüstü yatıyoruz yere. Kollarımızı ileriye doğru itiyoruz. Göğsümüzü yukarı kaldırıp kolları yana açıyoruz. Bunu yaparken sırtımızı birleştirmeye çalışalım. Kollarımızı tamamen kilitliyoruz. Eğer hareketi zorlaştırmak istersek bir havlu yardımıyla, havluyu şu şekilde tutarak kendimize doğru çekip ileri de itebiliriz. Hareketi zorlaştırmak istersek. Şimdi göstereceğim harekette karın egzersizi için adı Mountain Climber. Yine kollarımızı omuz genişliğinde açıyoruz. Ve vücudumuz dik duruyor. Kalçamız kasılı. Dizimizi karnımıza çekiyoruz. Burada kalçayı kaldırıp şunu yapmıyoruz. Şu şekilde. Dizi karnımıza olabildiğince çekiyoruz. Bir sonraki harekette diz çekme. Son harekette bacaklarımızı birazcık açıyoruz. Ellerimizi bu şekilde koyup ileri geri gidiyoruz. Kalkarken nefes veriyoruz, inerken nefes alıyoruz. Hareketi olabildiğince sindirmeye çalışın arkadaşlar. Yani hızlı yapmaya çalışmayın, yavaş yavaş yapmaya çalışın.
Evet arkadaşlar, size göstermiş olduğum antrenman programını şu şekilde yapabilirsiniz. Dinlenme aralarını yaklaşık 1 dakika, işte 1,5 dakika kadar kendinizi hazır hissettiğiniz anda bir sonraki sete geçmeye özen gösterin. Göstermiş olduğum antrenman 15 dakika kadar sürüyor. Yani gününüzde siz sadece 15 dakika ayırarak vücudunuzu biraz daha forma sokabilirsiniz. Ve arkadaşlar size verebileceğim 4 tane tavsiye var. O 4 tavsiyeden bir tanesi düzenli su tüketimi. Yani günlük almanız gereken su ihtiyacını almaya özen gösterin. Malum yaz ayları çok fazla su kaybediyoruz ve bu bize atalet yani yorgunluk hissi yaratabiliyor. Bunun olmaması için düzenli su tüketimine kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci olarak arkadaşlar şeker tüketimi. Şekerli, asitli içecekler kesinlikle içmemeye çalışalım. Örnek verecek olursa hani buna limonlu soda ya da işte herhangi bir şekilde içine aroma katılmış şeyler de dahi buna. Çünkü onlar soda kategorisine giriyor. Yani maden suyu olmuyorlar. Üçüncü olarak arkadaşlar uyku düzeni. Uyku düzeninize kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Sosyal medyada çok fazla vakit geçiriyorsanız geçirmemeye özen gösterin. Çünkü bu sizin uykudan önce uyumamanızı sağlıyor. Yani bir türlü uyuyamıyorsunuz. Yatağa girince elinizden telefonu bırakmaya özen gösterin. Elektronikli bir odada uyumamaya çalışın. Yani prizde fişiniz olmasın. İşte laptopunuz varsa onu başka bir odaya götürün. Bu şekilde odanıza kolay kolay elektronik sokmamaya çalışın. Uyku düzeninizi 7,5 ila 8 saat almaya çalışın. Gece özellikle 11 ila 3 arasında uyumaya özen gösterin. Çünkü bu saatler arasında vücudumuz melatonin denen karanlıklar hormonu salgılıyor. Ve siz bunu ne kadar iyi bir şekilde değerlendirirseniz hem yaptığınız antrenmandan iyi bir verim almış olursunuz, hem de aynı zamanda güne dinç bir şekilde uyanırsınız. Bir de arkadaşlar soğuk duş alın arkadaşlar. Soğuk duş aldığınız zaman vücudunuza soğuk su temas ettiği zaman vücudunuz kendi ısısını arttırmaya çalışır ve bu daha da fazla yağ yakmak demek. Yani siz ne kadar çok soğuk suyla duş alırsanız ve uyku düzeninize de o kadar dikkat ederseniz gözle görülür bir şekilde farkını gördüğüm için söylüyorum. Vücudunuzda dirileşme olacaktır ve etiniz bile sıkılaşacaktır. Bir de ayrıyetten hani sigarayı vesaire kullanıyorsanız bunu aza ya da bırakmaya da özen gösterirseniz gerçekten iyi bir değişim alırsınız ve kısa sürede güzel bir sonuç alırsınız. Ve gluten içeren şeyler de tüketmemeye çalışın. Yani ekmek ve işte bu ekmek türevleri tarzı şeyler tüketmemeye çalışın. Yapıyorsanız da bunu en asgari boyuta indirmeye özen gösterin. Siz ne kadar çok bunlara dikkat ederseniz ve böyle ufak ufak başlarsanız sporunuza hem uygulanabilir bir şekilde hayatınıza devam etmiş olursunuz hem de sporu kendinize sevdirmiş olursunuz. Yani bu sizin açınızdan çok büyük bir artı olur. Yani zor programlara ya da işte zor diyetlere vesaire dediğim gibi girmenize hiç gerek yok. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. İstediğiniz içeriği belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.